Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani köpeklerimi arkadaşlar neon yapacağım. Yani aşırı heyecanlıyım. O yüzden videoyu direkt geçmek istiyorum. Şurada arkadaşlar 4 tane köpeğim var. Bakın böyle 4 tane olması gerekiyor neon yapmak için. Bu arada arkadaşlar kafasında Junior, neyse ben söyleyemeyeceğim. Kafasında böyle pretine falan yazmaması gerekiyor. Onu da önceden söyleyeyim. Sadece dog yazması gerekiyor yani, ya da bunny yazması gerekiyor. Adı yazması gerekiyor. Hani bunun olma sebebi de iyice büyümesi. 4 tane de olması gerekiyor. İsterseniz hemen neon yapılacak yere gidelim. Ben hemen geçiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar benim bir de koalam vardı. Yani koalam aldım trade yaparak. Pandam vardı bir de. Trade yaparak koala aldım arkadaşlar. Yani ama şu anda <laughs> koalam yok. <laughs> Neden yok? Şunu da söyleyeyim. Archie'ye verdim bir süreliğine kullansın diye. Neyse konumuz bu değil. Neon yapalım. Çok heyecanlıyım. Evet. Şimdi gidelim. Bu arada arkadaşlar Junior falan yazmasın. Köpeğin sadece dog yazsın. Çünkü yani öbür türlü olmuyor. İlk bunu koyduk. Sonra bunu alıyorum. Ay çok heyecanlıyım. Şunu koyduk. Sonra şunu alıyorum. Şunu koyuyorum. Bakın hepsinde dog yazıyor arkadaşlar. Şunu da aldım. Bunu da koydum. Ve ne? Oldu mu? Bu kadar hızlı mı? Bu mu? Bu yani. Şu an petlerimin bu kadar az olduğuna bakmayın arkadaşlar. 4 tane köpekten dolayı fazla gözüküyordu. Bir de koalam gelecek buraya. Çok petim yok da zaten. Ya bu çok tatlı. <laughs> Uçacağım, havalara uçacağım. Disco yapacağım. Arkadaşlar burada kusura bakmayın. Yani bizim 4. sınıftan geçtiğimiz için 4E Prensesleri diye bir grubumuz var. Birbirlerimizi unutmamamız için. Ondan mesaj geldiği için kusura bakmayın bundan dolayı da. Çok tatlı. Ay delireceğim. Çok tatlı. Bu arada arkadaşlar bunları yaparsanız buraya gelip de hani direkt neon yapabilirsiniz. Yani çünkü köpek aşırı güzel oluyor. Deneyin derim arkadaşlar ben. Çünkü çok güzel. Şu ana kadar ben hiçbir şeyimi neon yapmadım. O yüzden bu kadar heyecanlı görünüyorum. Neyse videom bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir şöyle bir dans patlatalım ya. Ay yok. Bu çok sade oldu.
Düşündüğüm şeylere bak. Gelin, bu çok sade oldu. Şu daha güzel. Dın dın dın. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar da sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bayın.